Merhaba sevgili dostlarım, ben Morgana. Bugün sizlere e, sunucumuzun sponsorluk paketlerinden satın aldığınız araçların solo bir şekilde kullanımını göstereceğim. Bu araçları solo kullanmak için sponsorluğumuzu satın aldıktan sonra Kajman'da aracı e, bu görmüş olduğunuz Mi otuz altı mıydı kırk altı mıydı Kajman. Doğrudan Kajman olarak geçer. Mi kırk sekiz Kajman. Şimdi hatırladım. Bu Kajman doğrudan geçer. Bunu normalde şuradaki botları alarak A I'lere, burada A I'lar oluyordu. Şu an yoklar. Oradaki A I'ları alarak silahçısını ekleyerek kullanabiliyoruz. Diyelim ki oyundaki grup yöneticisi A F K ya da siz solo kullanmak istiyorsunuz bunu. Kullanımı gayet basit. Aracı aktif ettik. Nişancı bölümüne bindik. Nişancı bölümünde nişangahı karşımızdaki bu kum torbalarının en altına bakacak şekilde ayarlayabiliriz. Bu bize ne sağlayacak? Görüyorsunuz. Doğrudan önümüze, altımıza doğru bir atış desteği sağlayacak bize. Hatta yola doğru da alabiliriz. Daha makul olur yola doğru almak. Hatta yok, yola doğru değil ya. İlk gösterdiğim mevki gayet nitelikli. Şimdi buradan iniyoruz. İlk önce taretimizi bu şekilde ayarladık. Dışarıdan bakıyoruz, görüyorsunuz. Atış yapmaya ne kadar müsait duruyor. Çok tatlı, çok atış yapılası. Şimdi geliyoruz. E, Pilot Manager modumuz var. Bunu F on bir tuşuyla açabiliyoruz. Lakin şimdilik sunucumuzda bu aktif değil. O modların tanıtımlarını ve kullanımlarını da göstereceğiz. Motorlarımızın başlangıcını Shift tuşu ile veriyoruz ve C T R L R tuşlarına basarak radarımızı açıyoruz. Motorumuz belirli bir devire ulaştığı zaman kalkış sağlanabilir. Belirli bir devire ulaştık ve Shift'e basarak kalkıyoruz. Kajman cidden çok ağır bir helikopter. Kendisi çift pervaneli, arka kuyruğu bulunmayan, e, yani bulunan da yani şimdi buradaki şeyi <laughs> yok göremeyiz, arka kuyruğu bulunmayan falan. E, daha doğrusu dengeleyici bir akım, arkada dengeleyici akım pervanesi bulunmayan bir helikopter. Karargahtan belirli bir mesafe uzaklaştıktan sonra mouse'umuzdaki tekerleği kendimize doğru çekerek manuel ateş seçeneğine getirip boşluğa basıyoruz. Bakın, silahımız önümüzde olduğu için doğrudan bizim için kolay bir atış yapacak. Hani bu şekilde giderken mesela diyelim şurada bir piyade var. İki kere alt tuşuna bastık, kamerayı çektik.
Bu şekilde taradık. Piyadelere bir atış desteği sağladık. Ondan sonra F'ye basıyorum. Bu Kajman'ın A P D S topu. Bir daha F'ye basıyorum. Bu lazer işaretleyicisi. Bir daha F'ye basıyorum. E, e, skalpellere geçiyoruz. Aynı şekilde R ve T tuşlarına basarak kilit alabilirsiniz. Mesela bunlar bizim arkadaşlarımız. Bunları kilit aldığım zaman bakın yeşil bir şekilde yanıyorlar.
Ö- öldüğüm öldüğüm yerde iki tane düşman bulunmakta bilgi.
Ee, bunları bu şekilde aldıktan sonra Skyfire'ların nereye düşeceği şu yuvarlak var ya. Burada gözüküyor. Skyfire'lar da bu şekilde atılıyor. Daha etkili bir atış kullanmak için bir tık bu şekilde manevra alıp hızı düşürdükten sonra burnu yeniden hedefe doğru döndürüp serbest kameradan çıkıp kamerayla hareket etmenizi öneriyorum. Bir kere de yakınlaştırma bırakıp e, tam hizalayabilirsiniz. Mesela şu karşımızdaki yer. Düşman karargahı. Burayı bir bombalayalım. Şu an grup kanalında değilim. Bunun olmaması gerekiyor. Sonra bombardımanımı yaptıktan sonra iki kere alt tuşuna basıp kameramı serbest bırakıyorum. Skyfire havadan havaya ve havadan karaya olabilen güdümsüz roketlerdir. Asıl amacı yüksek patlayıcılı olup karadaki piyade gruplarını yok etmek içindir. Mesela yok ediyorum. Takım liderini yok ettim. Aynı şekilde otomatik bir silahı ateşliyormuş gibi basılı tutarak da bunun atışlar gerçekleştirebilirsiniz. Manuel kullanımı bu şekilde. Genel olarak yapacağınız atışın hassasiyetini ayarlamak için serbest kameradan çıkıp bu şekilde bombardıman yapmanızı tavsiye ediyorum. Mesela dönelim, orada bir hedefimiz vardı. Mühimmat deposu. İnşallah içeride birisi yoktur. beş tane Skyfire kalmış da neyse. Mesela mühimmat deposu nerede gördük? Şurası. Yakınlaştırıyoruz. Mouse'umuza yiyoruz ve atış yapıyoruz. Aşağıya alma sebebimiz de bu uçuş yaparken rahat bir şekilde altımızı tarayabilmek için. Mesela şu ormanın içinde piyadeler var. Biz burada kendi burnumuza göre bir atış gerçekleştirebiliyoruz. Bizim ilk baştaki ee, silahçıya geçip yaptığımız ayarın asıl amacı bu. Mesela Kajman'da fazla sağa yatırmamak lazım. Az önceki gibi stall yiyebiliriz. Düşüşlere sebep olabiliriz. Bunu size gösterdim. Bakın ucu ucuna burayı kurtardık.
C tuşuna basarak flare atabilir ve gelen roketlerden kaçınabiliriz. Ama lakin çok alçakta olduğum ve burnu çok öne verdiğim için ben bu füzelerden kaçamadım. Şimdi geleceksiniz bana soracaksınız ki silahçıda kontrolleri al diye bir seçenek var. Neden biz ona tıklayıp bu helikopteri kaldırmadık? Çünkü silahçıda flare atamayız. Bugünkü e, silahlı helikopter solo kullanımının sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.